Gündem Yorum'a hoş geldiniz. Konumuz WhatsApp'ın bilgilerimizi kaydedeceğini açıklamasından sonraki telaşımız. WhatsApp bize 3. dünya ülkesi muamelesi yapıyor. Kaydettiği bilgileri meçhul minvallerde gizli pazarlıklarına alet edebilir. Derin güçler bu bilgileri kullanarak aleyhimize olan planları devreye sokabilir. Toplumumuza yön vermeleri, toplum mühendisliği yapmaları için ellerine koz vermiş oluruz. İnsanımızın tomografisini çekerek şöyle yapabilirler veya böyle edebilirler değil konumuz. Bizim bu konuyu çok hararetli olarak tartışmamız, ciddi manada gündemimize taşımamız, WhatsApp telaşına kapılmamız, yani bu olaya karşı gösterdiğimiz tepki, heyecan, şaşkınlık. Aslında konu tam da şu: dünya bizim her şeyimiz mi? Hani dünyada misafirdik, hani ebedi hayata gitmemiz için çabucak geçeceğimiz bir köprüydü. Neden bu kadar önemsiyoruz? Ya da ahiret kaygısını, kabir endişesini, hesap gününün yürek yangınını neden bu kadar yüksek perdeden hissetmiyoruz? Niçin ya son nefesimi imanla veremezsem telaşıyla saatlerce konuşmuyor, tartışmıyor ve bu konuya hak ettiği değeri vermiyoruz? Yoksa biz dünyaya aşık olup ahireti erteledik mi, öteledik mi, gündemimizden çıkardık mı? Uçağı kaçırdığımızda duyduğumuz üzüntüyü sabah namazını kaçırdığımızda duyabiliyor muyuz? Üniversite sınavını kazanmasını istediğimiz evladımızın gece geç saatlere kadar soru çözmesi için etrafında keklerle, çaylarla, kahvelerle pervane olan bizler, sabah namazı olduğunda çocuk çok uykusuz deyip namaza uyandırmama gafletini nasıl gösterebiliyoruz? İşten atılırım endişesiyle iş yerinin kural ve kaidelerine riayet etmekte gösterdiğimiz hassasiyeti neden kulluk dünyamızda göstermiyoruz? Bir Frenk lisanı öğreneceğiz diye günde belki 100 kelime ezberlerken henüz Sübhanallah'ın manasını öğrenememe durumumuzu sorgulamak gerekmiyor mu? WhatsApp'ın bilgilerimizi kaydetme endişesi kadar kiramen katibinin her amelimizi, her sözümüzü, her şeyimizi kayıt ve zapt altına alması yüreğimizi ne kadar yakıyor. Hafiz olan Allah'ın meyillerimize varıncaya kadar muhafaza ettiğini, kanımızdaki küreyvatı terbiye ettiği gibi kalbimizdeki hatırata kadar bildiğini, bize can damarımızdan daha yakın olduğunu ve çocukların ihtiyarladığı, peygamberlerin dertlendiği mahşer günü çok azim bir hesaba tabi tutulacağımızı neden hakkıyla gündem yapmıyoruz? Sahiden biz dünyanın esiri mi olduk yoksa? Hataların başı olan dünya muhabbetiyle kalplerimiz yaralı ve hastalıklı mı acaba? Dünyanın değil, ahiretin, dünyevi işlerin değil, kulluğun esas maksat olması gerektiğini, dünyanın ahirete, dünyevi işlerin kulluğumuza faydası varsa bir kıymet ve itibar kazanabileceğini ve her şeye, her şeye kalite ve değeri nispetinde ehemmiyet vermenin hikmet, aksinin hikmetsizlik olduğunu hepimiz gayet iyi bildiğimiz halde uygulamada zafiyet göstermemizin sebebi nedir diye kendimizi çek etmeli değil miyiz? Kendimizi sigaya çekmemiz gerekmiyor mu? Mukaddes kitabımız Kur'an'da onlar dünya hayatını seve seve ahirete tercih ederler diye buyruluyor. Bu ayetin tokadını yersek yazık olacak. Bütün hissiyatımız ve aşkımızla bağlandığımız dünya ahirete nispeten bir zindandır çünkü. Bize ebedi hayatı kazandıracak. Hidayet ve iman nimeti verilmişken bu nimetin şükrünü eda etmezsek, bir çöplükte eşinirken inci bulmasına rağmen keşke buna bedel bir arpa tanesi bulsaydım diyen tavuğun durumuna düşeriz. Efendimizin aleyhissalatü vesselam dünyada bir garip, bir yabancı gibi, hatta bir yolcu gibi ol, kendini kabir halkından biri gibi kabul et nasihatını tutmak zorundayız. Yoksa nasihat tutmayanı musibet tutar. Hem de ebedi pişmanlık gibi bir musibet. Aliya İzzetbegoviç'in şu muhteşem sözü uzun uzun düşünülmesi lazım. Hayat, inanan ve salih ameller işleyenler dışında hiç kimsenin kazanamadığı bir oyundur. Bir de Bediüzzaman Hazretlerine kulak verelim. Eyvah aldandık. Şu hayatı dünyeviyi sabit zannettik. Ozan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Evet, şu güzeran hayat bir uykudur. Bir rüya gibi geçti. Şu temelsiz ömür dahi bir rüzgar gibi uçar gider. Allah bizlere ebedi hayatı kaybettirmeyecek bir hayat yaşatsın. Hakiki yurdumuz olan cennete ulaştıracak amel ve fiillerde muvaffak etsin.
Fani ve fena olan dünya menzilimize giderken ayaklarımıza dolanmasın inşallah. Hayırlı günler.